Koru başındayız arkadaşlar. Kalaycı tarım fark edilmeye devam ediyor. Artık bu bahçemizde, koru başında bu gördüğünüz bahçemizde kalaycı tarım olarak arkadaşlar bugünden itibaren bizlere emanet ediliyor. Biz de emanetimizi aldığımızın çok daha önüne götürmek için bahçemizde genel durumunu tespit anlamında bir dolaşmaya, gözlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Mart içinde dikim yapılmış bir bahçemiz. Genel anlamda bahçemizde çok büyük problemi yok. Ama tabii ki Mart'ın içerisinde, Mart'ın başları gibi dikilmiş olan bahçelerimizdeki bitkilerimizi sizinle daha önce paylaşmıştım. Kıyaslama artık size kalmış arkadaşlar. Bitkimizin gövdesi, gö- gövde rengi, fidanı falan güzel. Herhangi bir mantar problemimiz yok. Ama besleme yetersizliği var arkadaşlar. Ee, söylüyorum, borulardaki güçlü gelmesi şöyle, hepsi böyle güçlü gelmesi gerekirken borularımız biraz kısa. Yapraklarımızdaki renk anlatıyorum, böyle çok güzel açık yeşil olması gerekirken mata doğru bir dönüşme var. Ama benim için kök bölgesi önemli. Kökler, gövde rengi önemli. Bu da bahçemizde var. Ufak yollu da yaprakları da yarmaya başlamış. Ama arkadaşlar fidan alımları yanlış. Burada da görüldüğü gibi yukarıdan kesilmiş bir şekilde burada da var. Bunların tekrar elden geçirilmesi gerekir. Üreticimize tekrar ben burada fidan almayı tekrar gösterdim. Bu fidan almalar doğru fidan alma değil. Bitkinin kök bölgesinde, evet arkadaşlar, şu yanlış bir fidan alma. Bunun arkasında köklü kısım var. Bitkiye dayanıklı. Onları temizlenmesi gerekiyor.
Maalesef burada problem başlangıçta oluşmuş. Bunlar temizlenecek arkadaşlar. Bunlar çok önemli bizim için. Eğer bu fidanlar düzgün alınmazsa altta kalmış olan kısım daha bir büyüyerek urulanma şeklinde, ki ben bunu aynen kansere benzetirim. Kanserin temizlenememiş, kanser urunun tem-, temizlenememiş kısmının nasıl çok çok daha güçlü bir şekilde yayıldığının bir göstergesi de aynı bu bitkimizdekidir arkadaşlar. Şuradan kesildiği zaman eğer geride kalırsa bu daha da büyüyerek bitkimizi böyle yıkılmaya kadar götürür. Onun için fidanı bence bilen birisine aldırıp ondan bunu öğrenip ondan sonrasında üreticimizin kendisinin yapması gerekiyor. Biz gösterdiğimiz halde belli bir zamandan sonrasında el alışkanlığı unutuluyor ve arkadaşlar istenilen şekilde fidan alımı yapılmamış oluyor. Çok iyi bakım yapsak bile arkadaşlar, eğer bitkimizin kök bölgesinin fidanını düzgün alamasak yaptığımız tüm emeklerimiz boşa gider arkadaşlar. İşte güzel bir bitkimiz, yanında birdenbire küçük bitkimiz arkadaşlar. Biz seramızın içerisinde yarısının iyi, yarısının kötü olmasını istemiyoruz. Bitkilerimiz hepsi en azından şu sıra gibi aynı boyda, aynı kütürde olması bizim en büyük tercihimiz. Bu da hem sulama sisteminin düzgün çalışması, hem gübrelemenin düzgün çalışması, hem de gübre kalitesiyle bağlantılı. Artı bitkimiz bir tane daha e, spring hattı ve e, aşağı yukarı arkadaşlar iki, dört, beş metre ileride ikinci hat var. Bu arada yok. Buraların suyu tam anlamıyla görmesi mümkün değil. Üreticimizi uyardık. Buralara da, bu kolonlarımıza da bir hat çektireceğiz. Burayı kışın başlıklarını değiştirerek arkadaşlar sislemeye dönüştürüp kışın donlu havalarda da e, bu hattı kullanmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Aynı üreticim bana şunu söylüyor. Abi sen yan havalandırmalardan bahsediyordun, onun öneminden. Ben burada bunu çok fazla yaşıyorum. Benim seramda da yan havalandırma yok. Nem tutamıyorum.
Havalandırmaya açmasam kırk kırk beş derecelere çıkıyor. Açarsam da nem otuz otuz beşlere düşüyor. Ne yapacağımı şaşırdım diyor üreticim. Ben de böyle yer yer e, bölmelerini tavsiye ettim. Bir kısımda yukarıya bölme yapılacak. En azından o şekilde nemi tutmayı sağlayacağız arkadaşlar. Sıcaklık kırk derece olabilir. Nem altmış ve üstünde olursa. Sıcaklık kırk derece, nem otuzlarda olursa arkadaşlar çok çok kötü bir durum. Evet, böyle plastiklerle burası da seramızın giriş kısmı. Evet arkadaşlar, Mart'ın içinde, Mart'ın on on beşi civarında dikim yapılan bahçemizin bu kısmı göründüğü gibi biraz daha e, diğer kısma göre gelişmesi zayıf kalmış kısım arkadaşlar, göründüğü gibi. Evet. Dediğim gibi koru başındayız arkadaşlar. Bu bahçemiz de bundan sonrasında bizlere emanet edildi. Biz de en iyisini yapmaya çalışacağız arkadaşlar, üreticimizle beraber. Herkese şimdilik sağlıklı günler diliyorum. Bu bahçeyi unutmayın arkadaşlar. Gelişmeleri beraberce izleyeceğiz bu bahçede.